Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. Yeah. I got an arsenal, oh, yeah. I'm dropping bombs, you know. Oh, yeah. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle, yeah. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable.
Drago oyna. Drago oyna kanka. Drago oyna.
Yeah, let's go.
Oyna. Süperi geldi. Kür üstü malisini attım Dragon'u.
I don't care what they all say.
Aldım C C'ni Klan.
Adamsınız. Tamam.
Sing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the
Float atıp duruyordu.
Dön şimdi kim?
T T Francis aralarında bak burada önümde.
D D Fransız'ını birledim. Tutuyorsun kuryanı şimdi.
Aynen.
üç, iki, bir kuryan süperini attım. Zehir kürümü aldım ben, sıkıntı yok. Yürü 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 yürü. Yürü.
Kürü alacağım kürü.
Bırakma onu.
Alacağım kür.
Sefer bas desini çık. Bas. Bas on aldım Tolga senin için.
Aldım bir daha kür.
Zehir kürünü aldım.
on çevirdim ben.
Fatih Baba çık oradan. Çık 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 çık. Aldım bir tur.
Attım tekli kürünü onun ben.
Bir on. Tut abi şimdi kuryanı. üç, iki, bir D B'si geldi.
Fatih bir daha kürün geldi.
Malisini attım kuryan D B'li Malis'te. Dön yürü.
Öl.
Yürü yürü yürü. S T Fransız tutun. Tut S T Fransız kaçmasın bak. Tut S T Fransız kaçmasın.
Kaldırttırdı bak. Kuryanı kaldırdı kuryanı. Kuryan kuryan kuryan.
Aldım on K. Aldım aldım aldım. He.
on çevirdim. Kuryanı kaldırdı kanki.
Ben de. Dön şimdi. Aldım kafana atak kırma. Bekle abi. Bekle bekle bekle. Tut kuryanı. Sefer bırakma kuryanı. Aldım Samet Tekin geldi kardeşim benden.
on çevirdim Samet için.
Bir on K aldım.
Sefer kürün geldi.
Bırakma kuryanı. Dön şimdi. İçinde kim var?
Oktay'a bir on verdim ben.
Bırak onu. I am Less Metal D B'si geldi. Malisini attım. I am Less Metal D B'li. Malisini attım abi.
Kafana bir tur atak kırdım.
Aldım ben senin kürünü.
Sıkıntı yok. Kafana atak kırdım. Yürü S T Fransız düşür. S T Fransız.
Yakalayacağım Mage'yi bak.
Gel abi ilerle, yürü yürü yürü, gördüm Mage'yi. Şey San Francis var. Tolga neredesin? Gel, parazitini verdim onun. Malisini de uzattım.
Ali yetiş ona Mage. Ali Ali yetiş. Mage Malisli Ali. Ali dön.
Bırakma onu. Bıraktı.
Ali Mali, Mage Malisli. Gir gir Mage Malisli. Gir. Aldım onu.
Tamam Mage öldü.
Rahat oyna çıkıyor. Aldım yine tek sana.
Turgut Usta'yı tut. Turgut Usta'yı tut. Tamam, San Francis paketlendi.
Tekrar kaldırdı.
Şu.
Aldım ben kendi kürümü.
Onlar da üç pres ondan. İbo sana bir on K kaldırdım kanka.
Tamam dön.
Ben aldım aldım onu.
Mage tekrar Malisli gitti o.
Vur abi vur, Mage'yi bırakma.
Efendim.
Torment attım
D B D B D B.
Kaldırdı kaldırdı. Tamam. Ma Malisi bende.
Aynen aynen. Aldım on K.
Aldım onu. Bırak.
Abi şu Linale'yi bir tutsana bak. Birli. Linale. Linale. Aynı anda paraziti geldi.
Aldım onu.
Malisi geldi. Vur abi şu Linale'ye. Linale. Linale çok güzelsin. Şimdi bir torment bastım buraya.
Aldım seni tekten.
Aldım seni.
Kür aldım.
Vur Cake. Vur Cake'i bırakma.
Kür.
Europis. Parazit Malisi Europis. Birli. Çekiyor. Mage çekiyor abi ya. Gel Mage'ye.
Yine aldım kürünü.
Yürü yürü yürü. Geç bunların içinden. Torment attım oraya. Şey atak kırmayı.
Başka bir şey götürecek misin hediye? Ya.
Yürü abi yürü yürü. Vura vura yürü. Vura vura yürü. Mage çeksin. Tolga sen şu San Francis'e gelsene kanka. Birledim.
Aldım onu.
O San Francis süperini verdim.
Verdim malisini. Verdim malisini de.
Malisini verdim.
Aldım onu. Bıçak vursan
Hadi kürü geldi, bir daha parazit attım kanka ona.
aldım.
Şeyleri bu tarafa.
Kür. Ya.
Ay tek aldım sana.
Aldım onu.
Aldım on K. Çık dışarıda konuş.
İkinciyi de onu aldım.
Yani konuşurum.
Al.
bin dokuz yüz yirmi oynuyorum sana.
Aldım onu.
Kürünü de aldım.
Tamam kanka kürümü aldım ben, bana bir undi.
Aldım aldım. Tamam devam et.
Abi şu Linale'yi bir daha tutsana, Linale'yi bak.
Bunun geldi.
Ezik o Linale ölecek birli. Paraziti geldi.
Malisli.
Vur.
Aldım onu. Aldım onu ölme. Aldım onu.
Öldürme beni. Aldım ben de bir on K kendime.
Aldım teklini de.
Bana bir kür undi lazım kanka.
Bir kür daha attım.
Kür undi. San Francis'i tut Tolga. Bir dakika ben tutamadım.
Undin geldi.
Şimdi üç, iki, gel San Francis'e, gel San Francis'e.
Aldım kür.
Paraziti geldi.
Mage Mage.
Malisi geldi, vur. Kaldırdım on K'yı.
Kür aldım.
Nerede o mage? Tamam tuttum mageyi.
Aldım Tolga seni.
Aldım onu.
Vur, parazitini verdim abi. Malisini
Aynen Crazy Damage arkadan dolanıyor. Barış Baba gel işimizde oyna. Gel işimizde oyna gel.
Kür.
Gel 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 gel. Gel. Crazy Gold'da bir tur daha attım. Vur Kadir Baba sen vur. Kadir Baba sadece My Name is Anthony var ya, parti başkanına vur.
Kür.
You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track an addiction
Aldım onu.
Tolga rahat oyna, kör attı. Aldım kanka atak, kafana atak kırma.
Ben teklini aldım. C C.
Kanka Crazy Gold geliyor Tolga'ya.
Kür.
Crazy Gold geliyor Tolga'ya. Tolga D B'li Malis'ini attım.
Tek parti onu aldım.
Aman olsun.
Onu bıraktım.
Kaybol buradan.
Bendeler.
Şimdi aldım onu. Şimdi aldım onu.
Aldım kafana atak kırma. Sıkıntı yok.
Hakan C aldım onu.
Yürü. Dön. Dön parti başkanı My Name is Anthony. D B'li Malis'ini at. Tıp için. on kaldım. Tamam çık abi. Kör atsana Barış Baba. Körün varsa kafalarına bir kör at. Tolga dikkat et, seni tutuyorlar. Aldım senin teklini.
Aldım tek.
Dön şimdi Crazy Damage, Crazy Damage.
Yeni kürünü aldım.
Bak Barış'ın arkasında D B'li.
Aldım onu.
Malis'ini attım Tolga. Öldü.
Tekini
Seni. Dön Crazy Gold içinde. Crazy Gold okçu torlu. O seni kurtarmaz. Ben sana söyleyeyim.
Atacağım onları.
Talya takman lazım. Talya takman lazım. O seni kurtarmaz. Şimdi S C basar. Aldım ben senin kürünü, rahat oyna. Kral topla. Her şeyi topla. Sıkıntı yok.
Baştan kür.
My name is Antonio, vur. Vur Kadir Baba vur. Vur. Debeli Malisli. Vur ölsün. Crazy Gold'a oyna. Crazy Gold'a oyna. Kafa sağında.
Malisli. Malisli.
Torlu.
Aldım on.
Dön şimdi Crazy demiş sağında.
Tek aldım sana.
Tolga devam et. Tolga devam et.
Bıraktım.
Devam et. Aldım kafana takırma. Fatih Baba'yı al.
Aldım on. Aldım on.
Bekleyin geldi benden de.
Attım onları.
Dönüyorsun. Bak parti başkanı Crazy demiş. Süperi geldi. Tamam bırak.
Çekti. On değil mage.
Sen sadece onu oyna Kadir Baba. Sadece parti başkanı var ya, onu oyna. Aynen öyle. Öldü zaten geri zekalı. Torunu uzattım. Ne oldu lan? Fatih Baba aldım gününü.
Malisli. Malisli.